Bak ama bu yurt dışından gönderilir. Abi şu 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 kısmı şu kısmın götün yiyorsa kısmı. Yani ben üç bin yetmiş T L yurt dışından almaya götüm yemez. on sekiz bin T L'ye verdim ürüne. Yani çünkü garanti gidince o no. Ama Amazon Amazon garanti vermiyor sana. Amazon sana ürün geldiği zaman ürünü bozuk gelirse iade eder. O farklı bir şey. E, iki, Amazon ürünü sana ulaştırıyor. Ulaştırmada sıkıntı yok. Bunu da nereden biliyorum? Kendim yaşadığımdan biliyorum. Ben H T C Vive aldım arkadaşlar. H T C Vive Amerika'dan aldım. Ürünüm bozuldu. Amazon'a dedim ki, Türkiye'de çünkü H T C Vive'ın garantisi yok. Amazon dedim. Abi Amazon bunu düzelsene. Amazon da dedi ki bana al H T C Vive'le konuşman lazım. H T C Vive'le konuştuk. H T C Vive zaten he he dedi. İşte oradaki risk, risk payı. Yani evet, yani götüne güvenen varsa on sekiz bin T L'ye üç bin yetmişi de alabilirsin. Aynen öyle. Aynen öyle. Orası da öyle. Amazon Amerika'dan aldığın ürünlerin garantisi bir ay, bir ay sen bile bile lades olmuşsun. Ben iki yıl sonra dedim ama bunu. iki yıl kullandım zaten yani. Newegg'de de aynı durum bu tabi. Apple'ın yurtdışı garantisi nasıl oluyor? Olmuyor. E- Apple ürünleri Türkiye'de garantili değil. Yurt dışından aldığın Apple ürünleri Türkiye'de garantili değil. Millet onu abuse'ladı, abuse'ladı, abuse'ladı. En sonunda Apple dedi ki ya sizin yapacağınız işi sikeyim. Türkiye'de hep böyle oluyor bu arada. Dikkat ediyor musunuz? Hep böyle. Hep aynı şey. Türkiye'de hep aynı şey oluyor. Birisi abuse'luyor, abuse'luyor, abuse'luyor. Ondan sonra iptal ediyorlar. Hiç, hiç şaşmıyor. Netflix. Trial'ı bitti. Niye acaba? Mesela Lost Ark bizde çok ucuzdu. Millet gitti şey yaptı abi. Lost Ark'ı ee, sattı abi. Başka ülkelere sattı, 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 sattı. Amazon bunu fark etti. Al dokuz yüz T L. Al sana dokuz yüz T L. Siktir git dediler ondan sonra. Aynen bir dolar Game Pass olayı vardı. Bizimkiler abuse'ladı. İptal oldu. Yani köküne kadar kullandığımız için, yani bir trial'ı, bir deneme şeyini abuse'layıp kullandığımız için sonra trial hakkı gidiyor. Ondan sonra sike sike en pahalı şekilde alıyoruz. Hiç şaşmıyor. Yani o yüzden çok şaşırtmıyor abi. Yok bu, bu arada yok, ben şeyin yanlış, o cümle bence yanlış. Bir şeydi birisi o bir şey yazdı. Bunların şirketin firmaların bunlar şirketin firmaların hakkına girdiği için o zaman hırsızlık yaptım. Bence hırsızlık değil bu. Sıkıntı şu: kısa kısa vadeden kar etme. Yani Türkiye'de uzun vadede kar diye bir şey yok. beş hak yemek falan da değil bence bu. Yani bir şirketin hakkını çok da yiyemezsin. Öyle çok Etik bir şey değil. Şirket şirkettir eninde sonunda. Sıkıntı şu. Uzun vadeyi görememe problemi abi, Türkiye'nin en büyük problemi. Kısa vadede beş kuruş kar edeceğim diye uzun vadede kendini sikiyor herkes. Hani böyle çok basit ya, direkt yani iki, yani iki gün kafam rahat olacak diye iki ay ya vizyonsuzluk aynen. iki ay sonra yine sikilecek. Bir de şey olayı var. Ben yemesem başkası yiyecek, ben de yiyeyim. Sonra topluca sikiliyoruz. Tam tam bu. Evet, mesela Amazon'un iade sistemi de Türkiye'de çok abuse ediliyor. O da bir ara gidecek diye düşünüyorum. O, o da gidecek. Ya şey yapan var oğlum, TikTok'ta görmüştüm onu, o müthişti. Ee, nereden birisi kötüye kullanıldı? Abi TikTok yaptı, TikTok, TikTok. Birisi TikTok yaptı, Amazon'dan kitap alıyor, okuyor, iade ediyor. on T L. Ve bunu yani yıllardır yapıyormuş. Git kütüphane kullan ya. Ha bir de kitap okuyorsun, bir bilgilen ya. Aa bak, bu sistemin açığını bulması değil bak şimdi. Sistemin açığı vardır. Sistemi abuse'lamak vardır. O ikisi arasında çok ince bir fark var. Sistemi abuse'larsan elinde sonunda herkes zarar görür. Çünkü bu iade, Amazon iadesi güzel bir şey. Çünkü Amazon'da iade o kadar kolay ki bu sayede kullanıcı, müşteri, hani biz gerçekten hatası, hatalı ürün gönderilen insanlar şey yapılıyor. Ee, yani onlar pozitif bir şey işlem görüyor. Yani bana bir sahte ürün geldiyse veya bozuk ürün geldiyse ben iadeyi, ya ürün almaktan çekinmiyorum. Şimdi bu herifler bunlar bunlar abuse'landığı, e, abuse'landığını düşün. İade sistemi daha zorlaşacak. Ondan sonra biz uğraşacağız daha fazla. Ya iyi niyetin ırzına geçme olayı bu. Onun iade sistemi değişmez, tüm dünyada aynı. Abi işte bak, tüm dünyada aynı olan şey Türkiye'de aynı olmuyor işte. Çünkü biz abuse'luyoruz, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani e, öyle düşünüyoruz ama olmuyor. Öyle bir abuse'luyoruz ki sistemleri. Bak abi, Game Pass bütün dünyada var, bizde böyle. Netflix kapanan ender ülkelerden birisiyiz. Netflix'in şeyinin. Be, üyeliğinin, beraber trial'ının. Kapattılar yani çünkü abuse'ladık. Hani bir şeyi çok abuse'layınca da firma artık şey diyor yani, ha siktir lan diyor bir noktada yani, yapma artık diyor. Ya evet, Epic'ten G T A beş bedava verildi diye otuz tane hesap açıp o hesapları sonradan satan var ya. Riot'tan eksik on yirmi R P istiyor. Ben bu ebi sayılır mı? Sayılmaz. Otomatik bir sistem değil çünkü o. Ha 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 ha. Geçenlerde Red Bull'a bir şey yaptık demiştim ya. Onun teaser'ı geçenlerde yayınlanmıştı. Yayını izlemeyi unuttum. Tekrar izleyelim diye açtım.
Davetiniz için teşekkür ederim.
Bu arada Alper ne güzel tişörtmüş o.
Red Bull GamerZone Challengers'a hoş geldin.
Nereden aldın abi? Ha?
Hoş buldum.
Alper? Güzel. Ne, Alper?
Davetiniz için teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş buldum.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Hoş buldum. Merhaba.
Oh, hazır challenge'a başlıyoruz.
Sevdiği yerler.
Curry. Bang! Kaldı yirmi dokuz.
İki vuruşta inerim aşağı. Evet.
Aa, şehre verdi. Kimse giremiyor şehre. Oha!
Hayır, aşağıda olmuş. Ne yapacağım?
Çok eğlenceliydi bu.
Allah dur, hayır hayır hayır.
Gerçek oyunumu şimdi oynayacağım, izle. Ne oldu dış ses?
Ses bir tık az.
Dış dış. He.
Hop, başka takım var. Başka takım var. Başka takım niye var?
Hanımlar biraz hızlı yanıma gelin. Hep birlikte bir yemek yapalım. Bir şu, şu ocağı bir yakalım, bir yansın burası ya.
Ben Apex oynadım.
Hayır ya.
Ama bu arada bu video, ben bir tane daha video göstereceğim. Biz bunu iki kere çektik. Şu yüzden iki kere çektik. Normalde bir kere çektik. Bu challenge'ı bir kere yaptık. Çok güzeldi challenge. Şey bitti. Aa, Apex'i kaydederken görüntü kasıyor. Sonra sıfırdan challenge'ı bir daha yaptım. Aynı, yani farklı bir challenge yaptık. Bir daha yaptık. Görüntü kastığı için ve onu göstereceğim bu arada. O, o, o görüntüyü istedim. Size ben onu ayrı göstereceğim. Yani öbür challenge, öbür versiyonunu da göstermek istiyorum size. Çünkü inanılmazdı yani. O iki, yani ikisi de çok iyi video. Ama keşke ilki çıksaydı. Öyle diyeyim size. Keşke ve keşke ilki çıksaydı. İnanılmazdı ilki. Ya o çok üzdü beni. Tekrar çekme, yani tekrar çekmek çok üzdü beni. Gittim çektim. Çok sıkıntı olmadı da. Şey çok üzdü. O görüntüyü kullanamamaları çok kötü oldu. Aynen Director's Cut gibi gösteririz yayında.